Burayı komple kapatacak.
Siz doktor değilsiniz.
Biraz havasını alalım.
Şırıngada hava boşluğu var.
Gerçekten hoş bir durum değil. Elimizi parçalar mıyız acaba? Atmaca saldırdı. Tedaviyi evde yapacağım. Hadi içeriye geçin hadi. Kalan bir tanesini bulmam lazım. Batikon, tendürdiyot gibi bir şey. Tersten deliğim var acaba? Dostlar merhaba. Yağmur bulutları çöktü. Bir problem oldu. Problemimiz de ne? Kuşlarımızdan bir tanesine, yavrulardan bir tanesine uçuş esnasında atmaca saldırdı. Dolayısıyla onu zor bela kurtardık. Ben şimdi onu yakalayacağım. Tedaviyi evde yapacağım. Çünkü burada olmaz. Hayvanın bacağı çok büyük, ciddi anlamda yara aldı. Orayı çekemedim. Şimdi burayı kapatacağım. Hayvanları belirli bir süre koruma durumuna geçeceğim. Çünkü öbür türlü hayvancıklar bayağı korktular. Ben hemen şurayı kapatayım. Burayı böyle kapattım PVC parçayla. Şimdi gençleri içeriye alacağım. Tekrar dışarıya çıktılar. Hadi gençler, yağmur yağıyor. Ben biraz ıslandım. Hadi, hadi gençler. Hadi içeriye geçin hadi. Hadi çocuklar lütfen hadi. Lütfen. İçeriye alamıyorum çünkü doyurdum. O yaralı kuşu tekrar yakalamam gerekecek. Biraz bekleyeyim ben. İçeriye aldıktan sonra yemleyeyim tekrar içeriye girerlerse eğer. Hadi gel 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 gel. Yemlerini vereyim. İçeri aldıktan sonra tekrar o eğer girerlerse onları yakalayayım. Kuşlar geldiler, içeriye girdiler şimdi. Önlerine koyduğum yemleri yiyorlar. Yoruldular. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kuşlardan bir içtima yapalım. 4 tane yukarıda. Hatta 2, 4, 5 tane yukarıda. 5. Hayda. Siz de artık bir karar verin ya. Yerde misiniz, yukarıda mısınız diye. Çift mülemanslardan biri, ha ikisi de burada. Biri burada, biri yukarıda. Beyazlardan biri burada, biri aşağıda. Şimdi arkadaşlar şu hoşuma giden mülemansın rengi değişmeye başladı arkadaşlar. Kanatlar beyazlaşmaya başladı. Göğsü kahverengileşmeye başladı. Bakalım bakalım bakalım. Sırtı iyice açılmış arkadaşlar, beyazlaşmış. Bu arada çakma elektriğimizi de görüyorsunuz. Şimdi yapacağımız bunların sayısını 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane eksik. Acaba nerede? Bir bakayım etrafa. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 2 de 5 de burada 15. Ben o kalan bir tanesini bulmam lazım. Ondan sonra o yaralıyı da alıp eve doğru götüreyim. Bir artık cerrahi bir müdahale gerekiyor mu ona göre bakarız. Tamam, burayı bir kapatalım diyeceğim de kapatamam. Aa, burada. Evet, yaralı yerde. Şöyle fazla yaklaşamıyorum. Onu içeriye almam lazım. Büyüterek baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz. Bu atmacanın daldığı, ayağını çeken bu sinekli postamız burada. Ben onu içeriye alayım. Fazla da yormadan, fazla acı çekmeden ona bir tedavi yapalım. Şöyle öbür taraftan bir dolaşalım bakalım. İçeriye doğru gönderelim. Benden korkmasın, zaten yeterince bir badire atlattı. Şöyle öbür tarafa doğru gönder. Ayağını çekiyor inşallah. Bakın gördüğünüz gibi aksayarak gidiyor. Sağ bacağı aşağıya doğru kanıyor. Umarım onu iyileştirebiliriz arkadaşlar. Empati kurunca gerçekten hoş bir durum değil. Hemen ben gideyim bakalım. Hadi hadi hadi, içeriye girdiyse sorun yok. Ki zaten girdi. Şu an kapıdan tedirginlikle bana doğru bakıyor. Şu an gördüğünüz gibi zaten kendisi ayağı belli oluyor mu bilmiyorum. Dirsek mi diyelim, o ayağının diz kapağı gibi ters olan yerden yukarıya doğru yırtmış. Benim acil tarafından onu yakalamam lazım. Hadi bakalım. Neredesin? Buradasın. Gördünüz mü arkadaşlar? O zaman ben bunu buradan yakalayayım. Fazla korkutmadan. Ondan sonra evin yolunu tutalım. Bakın, hatırlıyor musunuz? Öncelikle şey göstereyim size. Kafesimizi arabamıza sığdırdık. 50'ye 102 santimetre. Artık burası arkadaşlar hani bir nevi bir hastanenin özel acil müdahale merkezi gibi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle burayı kaldırayım. Bakın güvercinimizin sağ bacağında yaklaşık 3 santimetre kadar derinliğinde bir yarık oluştu. Onu ben şimdi isterseniz eczaneye gidip de aldığım ürünleri göstereyim. Bir tane Rif ampul. Ondan sonra pardon iki tane aldım da bir yedek. Bundan sonrası çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Mustafa Bardak Hoca demişti ki senin bulunduğun yer göçmen yırtıcı kuşlar için geçiş güzergahı. Bizim orada hani sadece atmaca değil bir sürü atmaca, kerkenes, o kılıç kanat mı diyorlar, beyaz kanat, gri, bir sürü, yani en masumu şahin. Onlar var. Bir de yarasını dezenfekte edebilmek için oksijenli su aldım. Bu arada arkadaşlar 4 liralık Rif ampul 14 lira olmuş. Bu da 20 lira. Yani Kısa bir müdahale için 50 liralık bir masrafımız var. Umarım atmaca fazla gelmez. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Ben oksijenli suyla şöyle gördüğünüz gibi yarasını dezenfekte edeceğim. Ondan sonra şuradan da açayım size göstereyim. Rif ampul var ya, hani genelde gördüğünüz gibi bu rif ampulün özelliği şu. Biliyorsunuz yaraların hızlı iyileşmesi için bir nevi batikon, tendürdiyot gibi bir şey. Bunu da nasıl kıracağız? Şu beyaz nokta var ya arkadaşlar. Bu beyaz noktayı tutup elimizin geldiği gibi elimizi parçalar mıyız acaba? Gördüğünüz gibi kopardık. Ondan sonra şırıngaya çekeceğiz ve şöyle içine koyduk. Bakalım olacak mı? Şöyle içini görüyorsunuz. Böyle sanki koyu kıvamda bir kan gibi duruyor. İçinde var mı? Tabii ki vardır. Şimdi şunun biraz havasını alalım.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Havasını alırken de dökülmesini engelleyelim. Şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru çek, bastık. Ondan sonra şunun içerisine bakalım daha var mı? Var. Var arkadaşlar. Şöyle bakalım, geliyor zaten. Dibe doğru. Ben şöyle açayım. Damlamadan fazla hepsini çekelim. Kabarcığıyla birlikte çektik. Şimdi bu kadar. Ben ampulü kenara koyayım. Ama tabi dezenfektan olayı için etrafın steril olması çok önemli. Normalde plastik eldiven kullanmak isterdim ama elimi bayağı güzel yıkadım. Şimdi bunu da şöyle kenara koyalım ki en azından arkadaşlar tüm sağlık kurallarına uyalım. Ben şimdi şunu bir açayım. Nasıl açılıyordu? Hadi bakalım. Açtık. Peki elimize gelecek mi bu? Gelmiyor. Bu genelde deli, tersten deliği mi var acaba? Ucunu deldim. Şimdi bakalım. Bakın damlıyor. Bu yaralı bölgeleri dezenfekte edecek. O zaman şimdi kuşumuzu bizden korkmayacak şekilde alalım diye düşünüyorum. Bakın incitmek de istemiyoruz. Yaralı bölgeye sağ bacağının şuradan gördüğünüz gibi yaralı. Ben oraya fazla incitmeden biraz Burayı komple kapatacak. Bununla kuruyacak. Orayı temizleyecek. Bütün bölgeye nüfuz edecek. Hem de steril bir şekilde iyileşmesini sağlayacağız arkadaşlar. Ben yem olarak buğday, dövme, pirinç ve bir de dövme bulgur, mercimek de koydum. Şimdi arkadaşlar güzelce içeriye bırakalım. Kendisi benim ilk ops, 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 ops. Şöyle çekelim. Benim şu an ilk uçuş gazim diyelim. Düşünsenize kamikaze gibi daldı bizim kuşa. Bu arada bu kan değil. Rifampülün yapısı böyle. O kuruyacak. Bu şekilde bırakalım. İyileşene kadar, bütün yarası kapanana kadar bu bölgede güzel bir şekilde kalacak. Bu arada arkadaşlar çiftliğimle ilgili gel şöyle bir yaklaş. Çiftliğimle ilgili yeni gelişmeler. Bakın gül var. Gülleri yetiştirmeye çalışıyorum. Bir de üzüm bağları. Sonuçta biz sadece orada kuşun dışında nasıl hayatta kalacağız, nasıl yaşayacağız, bu bitkilerle ilgili neler yapacağız, onlarla da ilgili çekimler yapacağız. Neyse dostlar, güvercinimize geçmiş olsun dileklerimizle videoyu burada bitiriyoruz. Ve diyoruz ki arkadaşlar, büyük bir aile olduğumuz için videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, her şeyden önemlisi bizi biz yapan yorumlarımızı yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.